Şêxmeqsûd Eşrefiye ile başlayalım. Buradaki saldırılar yayılarak devam ediyor. Genel olarak bu saldırıları değerlendirecek olursanız neler söylersiniz?
Yani aslında bir savaş provasıydı yaşananların hepsi. Ee, Suriye'de halkların ihtiyaç duyduğu demokrasinin, eşitlik ve özgürlükçü bir sistemin hayat bulmasına dönük tartışmaların neredeyse en yükseldiği bir zaman diliminde buna mütakip on Mart mutabakatına bağlı olarak da esasen bir anlaşmanın imzalanması ki biz bu anlaşmayı sadece Kürtlerle Şam hükümeti arasında değil aslında bütün Suriye halklarıyla mevcut geçici hükümet arasında yapılan bir anlaşma olarak ya da bir mutabakat olarak değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Tam da böyle bir aşamada yapmak aslında bize Orta Doğu'daki Üçüncü Dünya Savaşı dediğimiz derinleştirilen, hakları hedef alan savaşın bir provası niteliğindeydi. İnsanlık suçudur. Çok ağır katliamların yaşandığı bir yer. E tabii bu meseleyle ilgili belki şeyi de ısrarla vurgulamak gerekir. on Mart mutabakatına mütakip bir Nisan'da imzalanan bir anlaşma var. Yani e, Halep'te Eşrefiye ve Şeyh Maksut mahallelerinden hani S D G'nin çekilmesine, bu da yapılmış olmasına rağmen e, orada çeteler eliyle, H T Ş'ye bağlı çeteler eliyle e, ve Türkiye'nin desteklediği çeteler eliyle e, neredeyse e, bu zaman diliminde tanıklık etmeyi istemediğimiz, hani konusu bile etmeyeceğimiz çok ağır bir e, süreç yaşandı. E, bir yandan da aslında bu mesele bir e, demografyanın değişikliği gibi de e, okunmalı ve öyle görülmeli. E, o bölgenin kendisinde hani farklı halklar bir arada yaşıyor ama e, Kürtlerin özne olacağı bir sistemin hayat bulması meselesinde bölgesel güçler, e, uluslararası güçlerin anlaştığı bir zemin var ve o zeminin sonucu olarak esasen e, bu katliam yaşandı. Saldırılar halen daha devam ediyor e, ama hani ben Demokratik Suriye güçlerinin e, hala diplomaside ısrar etmeleri, halen daha e, savaşın tek seçenek olarak tartışılmasının önüne geçmek için yürüttük çabaların çok kıymetli olduğunu e, görüyoruz ve herkesin de esasen savaşın değil, demokratik bir Suriye'nin geleceğinin nasıl kurulacağına dair hem diplomatik hem siyasi hem politik faaliyetlerin güçlendirilmesi gereken bir zemin. Biz de aslında orada yaşananlara karşı hem ses olmaya hem de diğer seçeneklerin tartışılması için bir zor gücü olmaya çalıştık.
Ya siz de e, ifade ettiniz, Kuzey ve Doğu Suriye'de yaşanan gelişmenin aslında bir savaş provası olduğunu e, söylediniz. E, saldırılar başladığından bu yana aslında birçok kesim e, neler yapılmak istendiğine dair birçok e, değerlendirmelerde bulundu. Ama en önemli e, nokta Rojava'da e, kadın öncülüğünde inşa edilen bir e, paradigma var ve e, en çok da bu paradigmanın hedef alındığı belirtiliyor. Siz neler söylemek istiyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz? Gerçekten öyle mi?
Şuradan başlayalım. Bu iki bin on bir döneminde aslında Orta Doğu'da tırnak içinde Arap Baharı denilen bir süreç. Ee, orada halkların direnişi, isyanları mevcut eski yönetimlerin ya da mevcut yönetimlerin eskidiği ve bir yeni ihtiyaç olduğu tartışmasıydı. Bakalım geçen on beş on altı yıllık sürece e, orada toplumun ve halkların talebine tekabül edebilecek ve ayakta kalabilen, kendisini sistematize edip hayata geçiren tek sistem şey, Kuzeydoğu Suriye'deki Demokratik Özerk Yönetimin kendisi. Peki bu yönetim modelinin farkı neydi? İşte kadınlara dönük erkek egemenliğinin ya da ulus devlette katılaşan erkek egemenliğinin birçok şeyi söyleyebiliriz. Kadınlara dayatılan kölelik sistemini tam da karşısında kadın özgürlüğüyle kuran bir sistemdi. O dönem tanıklık ettiğimiz şeyler kadınla birlikte aslında demokrasinin ve özgürlüklerin de hedef alınmasıydı. Özellikle Şengal'de yaşananlar, kaçırılan kadınlar, ailelerinden alıkonulanlar, katledilenler, köle pazarlarında satılanlar aslında orada kurgulanmak istenen şeyin ifadesiydi. Bunun karşısında başta Kürt halkı olmak üzere orada bulunan halklar, demokrasiyi savunan halklar diyelim, bir sistemin demokrasisinde turnusol kağıdının kadınların katılımı ve özgürlüğü olduğunu ifade eden çok güçlü bir direniş açığa çıkardılar. Bakın bu saldırılarda bir Kürt kadın savaşçının hem atılması hem işte çeteler tarafından kadınlara uygulanan şiddet görüntüleri çok yansıdı. Bu bir yandan aslında IŞİD aklının, IŞİD seviciliğinin halen daha orada iş gördüğünü ama bir yandan da oradaki direnişten baktığımızda da kadın mücadelesinden vazgeçilmediği. Çünkü özerk yönetimin ya da bugün halkların güvenini kazanan Kuzeydoğu Suriye'deki özerk yönetimin esas farkı kadın özgürlüğü ve kadınların siyasal, politik, sosyal her alanda katılımcı olmasıydı. Bu sadece Orta Doğu coğrafyası açısından değil aslında bütün dünya açısından en ihtiyaç duyulan başlıklardan birisi. Köle kadına karşı özgür kadının en yüksek savunuculuğunu yapılan bir coğrafyadan bahsediyoruz.
Ya Rojava'da gördük benzerini ama Türkiye'de de benzer bir şey vardı. Ekin Van'a yönelik cenazesine yapılan bir işkence vardı ve aynı zihniyetin bugün Suriye'de kadın savaşçılara yönelik, cenazesine yönelik bir işkenceyle karşı karşıya kaldık.
Evet.
Bunu gördük. Yani bu iki ülke arasındaki o benzerliğe dair neler söylemek istersiniz?
Ulus devletlerin ve erkek egemenliklerin devletleri yok, sınırları yok esasen. Erkek egemenliğinin aslında sistemin kendisini belki öyle tarif etmek gerekiyor. Ama e, siyaseten de hani tekçiliği, Kadın köleliği etrafından kendisini var etme, hakların yokluğu üzerinden, inançların yokluğu üzerinden kendisini var etme çabası ister istemez hem Orta Doğu'daki hem de Orta Doğu'nun dışındaki diğer ülkeleri de birbirine yakınlaştıran bir şey. Çünkü biz devletlerin cinsiyeti vardır diye ifade ediyoruz ve bütün devletler erkektir. En uzlaştığı noktalardan birisi de odur. İktidarı erkek egemenliğiyle güçlendirmek, iktidarı erkek egemenlikçi politikalarla güçlendirmek hem mevcut ulus devletin bekası açısından hem de işte kendi iktidarlarını korumak açısından ihtiyaç duyduğu temel başlıklardan birisi. Çünkü kadınların özgür olduğu her sistem, sistem iktidarcılığı değil, daha eşitlikçi bir yaşamı öngörüyor. Bugün buna hazır olan herhangi bir devlet yapısı görmek mümkün değil. Rojava özelini ayrı tutarak söylemiş olayım bunu.
Yani bu saldırılarla ne amaçlanıyor? Baktığımız zaman işte Şêxmeqsûd, Eşrefiye, şimdi Tişrin Barajı çevresi, yine Derhafir olmak üzere birçok yer, Kürtlerin yaşadığı mahalle ve bölgelerde bölgeler neden hedef tahtasına oturtuldu? Bunun arkasında neler var?
Şimdi Orta Doğu'da yeni bir dizayn var. Esasen onu en başta söylemek gerekiyor. Bu dizaynda işte Amerika'nın öncülüğü ama en başta da İsrail'in icraatlarıyla giden bir süreç var. Bakın Orta Doğu'da çok uzun bir zamandır hani adını telaffuz ettiğimiz İbrahim Anlaşmaları var. Bu anlaşmalar Orta Doğu coğrafyasındaki yan yana gelmez iki kesimin, iki topluluğun ya da buna bağlı olan devletlerin, yani İsrail ile Arapların ittifakı biçiminde ifade ediliyor. Dolayısıyla İsrail kendi hegemonyasının kabul edilebilmesi için ilişkilerini hep güvenlikçi politikalarla götürüyor. Bunun en e, belki de politik olarak gördüğümüz zemin, e, siyaset zeminden çok gördüğümüz yerlerden birisi de Suriye. Suriye nasıl bir ülke? Suriye farklı kimliklere çok uzun tarihsel bir süreçtir tanıklık etmiş yerlerden birisi. Ee, Suriye bu anlamda hani Esad'dan sonra yeni bir e, hükümet kuruldu. Burada sadece mesela Esad'la Esad'ın gidip yerine e, Colani'nin gelmesi meselesi değil. Bu değişimde çok stratejik bir başlık daha var. İsrail'le hiç yan yana gelmeyen, İsrail'le herhangi bir anlaşması olmayan, tam tersine birbirinin karşısında konumlanan iki ülke şu an stratejik bir ittifak içerisindeler.
Bir de Kürtleri bununla itham ederek suçlama vardı.
Evet, mesela ne var? Golan Tepelerine İsrail bayrağının dikilmesi. Bu bir görseli ifade ediyor ama Paris'te iki defa e, geçici hükümet yetkilileri İsrail yetkililerle bir araya geldiler. Dolayısıyla bu bir yandan İbrahim Anlaşmaları ya da ona benzer bir anlaşmanın Suriye ve İsrail arasında özellikle de güvenlik bağlamında imzalanmış olmasını gösterebilir. Diğer yandan ise e, İsrail'in hani o hegemonik gücü ve güvenliğini alabilmesi konusunda güneyini güvenceye almışken kuzeyinde de Türkiye'ye zımni alan açmış olarak okunabilir bu meselenin kendisi. Çünkü e, yani Türkiye siyasetinde ve özellikle barış ve demokratik toplum süreci tartışmaları yürütülürken e, çözüm arayışı dediğimiz zeminin kendisi sadece Türkiye'de Kürtlerin bir barışı olarak okunmamalı. Yani yirmi yedi Şubat çağrısının içerisinde ne var? Hem Türkiye için hem İran, Irak, Suriye dediğimiz dört parça Kürdistan'da yaşayan Kürtlerin bulunduğu devletlerin demokratikleşmesi, demokratik siyasetin en geniş kapsamda yer edilmesi ve bölgenin hegemonik güçler üzerinden değil, halkların talepleri üzerinden yeniden dizayn edilmesi. Bu kadar geniş bir perspektif geldi geldi. İşte iki mahalle diyoruz. İki mahalle şeyinde, özelinde onların varlığıyla bir savaş provasına dönüştürülmüş oldu. Dolayısıyla hani yeniden dizayn edilen Orta Doğu'da eskinin bittiğini hepimiz biliyoruz. Yeninin nasıl inşa edileceği konusunda da e, halkların, toplumların ve demokrasi savunan güçlerin bir birliğine ihtiyaç var. S D G bunu ifade ediyor. Niye onu söylüyorum? Mesela biz Türkiye'de de farklı kimlik ve inançların eşit yaşamından bahsediyoruz. Orta Doğu'daki bütün halklar için aynısını ifade ediyoruz. Ee, Demokratik Suriye güçlerini sadece bir askeri yapı olarak tanımlamanın yetersiz kalacağını düşünenlerdeniz. Niye böyle söylüyorum? Bakın orada Esad rejiminin ve ondan önceki rejimlerin, ne dersek diyelim, iktidarın baskısına maruz kalan çok farklı toplumsal kesimler, halklar ve inançlar var. Demokratik Suriye güçleri hem on üç yıllık mücadele diliminde hem de sosyal ve politik yaşamında yok sayılan bu halklarla çok güçlü bir ittifak kurdu. Bu ittifak hem siyasal zeminde, bu ittifak hem politik zeminde, bu ittifakın kendisi hem ekonomik zeminde hem de idari zeminde bir ittifak. Dolayısıyla hedef olmasının başlıklarından birisi de ya da e, bu saldırının e, en temel başlıklarından birisi de açığa çıkan bu birliğin ve iradenin dağıtılmış olması. Çünkü öyle olduğunda hegemonik güçler daha rahat Suriye'yi dizayn edebilecekler kendi güvenlikçi politikaları kapsamında.
Yani yirmi yedi Şubat çağrısına e, dikkat çektiniz ve bu çağrı aslında e, her e, ifade edildiğinde de sadece Türkiye'yi kapsamadığını, e, Kürdistan'ın dört parçasını ve Orta Doğu'nun tümünü aslında kapsadığını e, e, belirttiniz. E, dolayısıyla ben Suriye'deki gelişmeleri biraz Türkiye'nin e, tarafında nasıl görüldüğünü sormak istiyorum. Şimdi Suriye'deki iki mahallede yaşanan e, saldırılarla birlikte hem A K P tarafından hem M H P tarafından açıklamalar yapıldı. Yine SİHA, Türkiye SİHA'larının Suriye'de, Suriye semalarında uçuşları e, görüntülendi. E, Şimdi Türkiye'nin Suriye'deki saldırılarda bu kadar açık destek vermesi bize neyi anlatıyor? Yani Türkiye dönüşü nasıl olacak? Nasıl etkileyecek Suriye'deki saldırıları?
Evet, en başta şunu söyleyelim. Türkiye Devleti'nin Kürt meselesinde eski kodlarına halen daha çok sıkı sıkıya sarıldığının bir göstergesi. Bunu tekil kişilerle, bakanlıklarla açıklamak herhalde yetersiz kalır diye düşünüyorum. Şimdi yirmi yedi Şubat çağrısı aynı zamanda devlete de yapılan çağrılardan birisiydi. Karşılıklı bir şiddet ortamı vardı ve bunun bitebilmesi için karşılıklı bir duruma ihtiyaç vardı. Bu şiddetten bahsederken de sadece silahlı mücadeleden bahsetmiyorum esasen. Siyaseten de işte demokratik siyaset alanlarının daraltılması gibi birçok başlık söylenebilir. Bakın yirmi yedi Şubat çağrısı Türkiye'deki demokratik siyaset ve Kürt sorunun çözümünde nasıl bir ağırlığa sahip ise esasen on Mart mutabakatı dediğimiz şey de Suriye'de benzer ağırlığa, aynı olmasa da benzer ağırlığa sahip şeylerden birisiydi. Dönüp bakalım, bir yıl aşkın bir süre geçirdik. Türkiye on Mart mutabakatını konuştuğu kadar yirmi yedi Şubat çağrısını konuşmadı. Türkiye on Mart mutabakatıyla, mutabakatıyla ilgili dış ilişkiler, iç ilişkiler, milli savunma bütün bakanlıkları devreye girdiği kadar tek bir bakanlığının ya da bürokratının yirmi yedi Şubat çağrısını e, gündemine aldığını ya da buna dair şeyler söylediğini ya da hukuki ve siyasi anlamda buna dair adımların atıldığını görmedik. Bu bir tercih. E, biz buradan sürecin bittiğine dair bir yorumu çıkarmak istemiyoruz halen daha. Çıkmaması gerektiğini düşünüyoruz. E, çünkü Orta Doğu'da e, ve Türkiye'de yönetilemeyen bir kriz var. Bunun ülke de çok ciddi farkında. Çünkü biz bir Ekim itibariyle aslında o tokalaşma süreciyle başlayan bir yıl aşkın süredir devam eden şeyde Türkiye'nin bunun farkında olarak bu adım attığını bilen ve gören taraf olarak söyleyeyim bunu. Dolayısıyla bu ihtiyaç ortadayken bu ihtiyacı giderecek düzenlemeler yapmak yerine tam tersine savaş. Şöyle bir şey var. Herkes bu dönemde bir savaş alanına döndürülmeye çalışan Orta Doğu'da güç olmak istiyor, alan tutmak istiyor. Mesela e, belki Afrin bu anlamda çok belirgin olan yerlerden birisi. E, Kürtlerin e, demokratik özerk yönetimle özne olduğu bir Suriye'de demokratik entegrasyonla bir ülkenin geleceği aslında yeniden inşa edilecekti. Ama bu halen daha Türkiye'nin güvenlikçi kodlarında bir tehlike olarak görünüyor. E, o zaman yirmi yedi Şubat çağrısı, Türkiye'de yapılan görüşmeler, e, komisyonun kendisi nerede duruyor diye devlet yetkililerine sormak lazım. E, on Mart mutabakatı ile ilgili mesela Şara'dan o kadar duyulmamıştır niye uygulanmıyor diye, uygulanmasının önünde engel var diye. Ama onun en güçlü tarafı olarak Türkiye kendisini Şara'nın yerine koydu. Biz bu ülkenin isminin, yani Suriye'deki ülkenin isminin ne olduğunu Dışişleri Bakanı'ndan öğrendik, Türkiye'nin Dışişleri Bakanı'ndan. Dolayısıyla herkes, e, yani küresel siyaset bağlamında da herkesin yaşadığı krizi sistemle, kapitalist sistemle bağlı olan krizi yönetebilmek için yeni alanlara ihtiyacı var. Coğrafya olarak, enerji olarak, siyaset olarak yeni alanlara ihtiyaç var. Ve gelin görün ki dünya siyasetinde en çok ortaklaşılan başlıklardan birisi ne yazık ki Kürtlerin inkarı, Kürtlerin yokluğu üzerine. Ama geçmiş dönemlerden bence çok güçlü bir fark var.
E, şöyle mesela televizyon kanallarını izlemek zorundayız. E, siyaset gereği izliyoruz da. Televizyon kanallarına çıkan aydın, yazar, kendilerini öyle tarif ediyorlar, gazetecilerin e, manipülatif görüşlerinin, S D G'yi sunma biçimlerinin, anlatma biçimlerinin, e, devletin yaklaşımıyla ne kadar paralel gittiğini biliyoruz bir anlamda. O zaman şu soruları çok net soralım. E, savaşın en yoğun olarak yaşandığı dönemlerde kadınlara tecavüz eden, katleden, köle pazarında satanlar mı terörist? O coğrafyada Aleviler ve Dürziler katledilmesin diye bütün yaşam, yaşami tehlikeleri göze alıp bu anlaşma için giden Mazlum Abdi mi? O kadar net ki ama inanılmaz bir manipülasyon var. Dolayısıyla biz belki bu aşamada Türkiye'ye yirmi yedi Şubat çağrısını tekrardan hatırlatmak, on Mart mutabakatı ile ilgili öngörülen şeyin demokratik bir Suriye'nin geleceği. Çünkü Suriye'nin demokrasisi Türkiye için bağlayıcı bir şey. Türkiye'nin demokrasisi de Orta Doğu'daki diğer ülkeler için bağlayıcı bir şey. Mesela neden bu devlet haklı Orta Doğu'nun demokratik yeniden inşasında söz almayı, söz kurmayı ve bunun inşasında rol almayı düşünmez? Küresel siyasetin getirdikleriyle birlikte devlet haklının halen daha eskideki ısrarı ne yazık ki esasen bu süreci açığa çıkarmış durumda. Ama Kürtler çok uzun bir zamandır bu dünya üzerinde, Orta Doğu'da herkesin özlemle baktığı bir sistemi artık temsil ediyorlar. Ve S D G on Mart mutabakatıyla e, toplumsal meşruiyet ya da özne olduğu, siyaseten özne olduğu şeyin kendisi Suriye siyasetinde de güçlü bir özne haline getirilmişti. Bu saldırı aynı zamanda Kürtlerin kabulüne, uluslararası diplomasideki kabulüne dönük de bir saldırıdır. O yüzden iki mahalle değil, bir bütün Suriye'yi ve Kürtleri bağlayan bir başlıkta ele aldı Türkiye, böyle bir e, süreci yürüttü.
Yani Kuzey ve Doğu Suriye'de savaşta ısrar eden ve destek veren Türkiye mesela içerideki barış sürecini nasıl yürütecek? Çünkü halkta bir güvensizlik var, yani tepkiler, en azından sokaktaki eylem etkinlikler bunu gösteriyor. Hani burada barışı nasıl inşa edecek Türkiye?
Bir ek yapmak istiyorum. Yani sokaklara çıkan Kürtler aynı zamanda Halep'teki ateşin bütün her yeri yakacağını söylediler. Bunu çok açık bir şekilde ifade ettiler. Yani bu ateş gerçekten nasıl yakacak herkesi? Bunu da sormak istiyorum ek olarak.
Yani savaşın ateşi insanlıktan yanına tavrını koyan herkes için hangi coğrafyada olursa olsun yakıcı bir şey esasen. Şimdi barış süreçleri konusunda hani Türkiye'nin de belli bir tecrübesi var, Kürt tarafında belli bir tecrübesi var. Bu tecrübelerden uzun bir zamandır sonuçlar çıkarıldığını, tırnak içinde dersler çıkarıldığına dair bakmak lazım. yirmi yedi Şubat çağrısı esasen aslında hem Orta Doğu'da yaşanan gelişmeler, hem dünya siyasetinin geldiği aşama, hem de Türkiye'de yaşanan birçok sorunsal başlık için çok ciddi bir çözüm reçetesiydi, çözüm önerisiydi. Ee, Türkiye'nin e, en azından barışı savunan var olduğunu düşünmek istiyoruz. Barışı savunan e, devlet tarafının bunları görerek hareket edeceğine dair hem bir umudumuz var, hem de bunun hayata geçmesi için bir mücadelemiz var. Çünkü buna ihtiyaç var bir anlamda. E, şimdi Orta Doğu'nun yeniden dizaynında e, bir alan tutup oranın üzerine şiddet politikalarıyla devam mı etmek, yoksa demokrasiye dair söz kurup bunun pratiğini mi hayata geçirmek, bu artık devletin tercih edeceği şeylerden birisi. Ama biz bu tercihi belirleyebilecek bir noktadayız. Niye söylüyorum bunu? Rojava'daki e, önce çatışmaların sonra katliama dönüşen sürecin açığa çıktığı ilk günden itibaren aslında Kürdistan'da halklar ayakta. Bugün bile Van'da, e, Suruç'ta ve Muş'ta açığa çıkan tablodan söyleyebilirim. İnsanlarda bir öfke var ama Rojava'da o sisteme dair de güçlü bir güven var. Yani orada kendisini koruyabileceği ve var olabileceği üzerinden. Dolayısıyla bu meseleyi tartışırken toplumun takıldığı esas başlıklardan birisi de şuydu. Çağrının hemen sonrası bir araya geldiğimizde ve yaptığımız görüşmeler şu soru temel bir soruydu. Bu süreç barışla sonuçlansa da bizim bu barışı kalıcı hale getirip bunu savunacak güçlü bir toplumsallığa ihtiyacımız var. Oldu ki süreç ilerlemedi, yeniden bir savaşa dönüştü. Bu savaşa engel olacak da bir toplumsallığa ihtiyaç var. Ama iş geldi nerede tıkandı? Devlete ve hükümete güven meselesinde tıkandı. Ee, onu aşan bir tartışma yürüt, yürütülemedi ne yazık ki. Kamuoyunda da yürütülemedi bir anlamda. Mesela bu dönemin en büyük handikaplarından birisi de A K P'ye, devlete ve iktidara güvensizliğin öne çıkmış olması ama toplumun bir özne olarak siyasal anlamda bir sorumluluk alma meselesinde daha atıl kalması. Şimdi bunların yer değiştirmesi gerekiyor. Çünkü Sayın Öcalan'ın çağrısında yani bu süreç yüzde yüz barışla sonuçlanacak diye bir şey söylenmedi. Ama barışın önemli bir fırsat, barışa dair önemli bir fırsatın açığa çıktığını ifade etti ve bu fırsatın herkes tarafından, sadece bunu işte Demokratik Bölgeler Partisi ya da DEM Parti açısından değil, Türkiye'de siyaset yapan herkes açısından sahip çıkılması gereken bir süreç olarak ifade etti. Bakın bir şey daha var bununla ilgili. Mesela yirmi yedi Şubat çağrısından bugüne tamamen bir normalleşme diyemesek bile siyasi partilerin, toplumsal kesimlerin Türkiye'nin evet, hayır, Türkiye'nin gerçek sorunlarına dair söz kurabilmelerini e, önceleyen, söz kurmalarını sağlayan politik bir zemin açığa çıktı.
En azından birbirine temas oldu.
Yan yana gelmeyenlerin yan yana gelebildiği bir komisyon gerçekliği açığa çıktı. Şimdi yirmi yedi Şubat çağrısına mütakip Türkiye'de bu tür politik gelişmeler bir yandan olurken bunun yanında savaşı tercih ediyor olmak işte yine işte Türk Ulus Devleti'nin aklından öte bir şey ifade etmiyor.
Bütün risklerine rağmen çağrımız belki şöyle olabilir. Barış sadece bugünün ihtiyacı değil, çünkü konuştuğumuz mesele bir günlük, bir yıllık bir mesele de değil esasen. Yüzyıl aşkın bir süredir tartıştığımız, Türkiye için bağlayıcılığı olan, Orta Doğu için bağlayıcılığı olan bir süreçten bahsediyoruz. Dolayısıyla biz hani her aşamada barışı savunmaya ve barışı savunanlarla birlikte hareket etmeye devam etmek durumundayız. Devletin tercihini bilerek ama o tercihi değiştirme gücünü de kendimizde görerek.
Peki Rojava'da bu kadar savaşta ısrar eden ve savaşı açık bir şekilde desteklerken Türkiye'de de bir süreç var, demokratik toplum süreci var. Yani bu iki çelişki arasında Türkiye buradaki barışı nasıl inşa edecek?
Belki o süreçle ilgili şunu söylemek lazım. Ee, az önce de ifade ettim, Kürtler bir sistemi artık temsil ediyorlar. Ee, şimdi e, belki de en güçlü zeminlerden birisi politik, siyasi ve diplomatik açıdan e, Kuzeydoğu Suriye'deki e, özerk yönetimdi. Ee, Kürtlerin hem diplomatik anlamda hem siyasi anlamda bu kadar görünür olduğu, aslında yerel ve bölgesel güçlerin de ilişki kurmak istediği bir sistemselliğe tekabül etmişken, yani hiç kimsenin görmezden gelme imkanının olmadığını düşünüyoruz bu anlamda. Kritik bir başlık esasen hani sürecin nasıl ilerleyeceği meselesi, ama biz hep söyledik, yani ne iktidarın tek eline ne devletin tek eline bırakılamayacak kadar kıymetli bir mesele dedik. Şimdi e, Kürtler yüz yıldır haklarından vazgeçmediyse, kimliklerinden, dillerinden vazgeçmediyse bunun bir irade olarak görülmesi gerekiyor. Mesela Türkiye hukuki olarak ya da siyasal olarak bir ulus devlet, ama dönün toplumsal zemine bakın, toplumsal olarak hiçbir zaman ulus devlet olmadı. Ve bunun krizini yeni krizler yaratarak aştı. Bu krizlerden kastım da esasen katliamlar. Şimdi bu bilgiyi sadece bilen biz değiliz. Devlet de bu bilgiyi biliyor. Ee, ve e, bu güç haline gelmiş olan iradeyi güçsüzleştirme meselesine dair bir arayışa girmiş durumda. Hem süreç zamana yayıldı. Eğer hatırlarsanız e, çağrının ilk gerçekleştiği zamandan itibaren hem Sayın Öcalan'ın telkinleri hem de hükümet adına konuşan e, kimi yetkililerin söylediği şeylerden birisi zamana yayılmaması gerektiği, zamana yayılmaması gerektiğiydi. Ama zamana yayıldı devlet eliyle ve bu zamana yayılma meselesi de hani Kürtler irade olarak bu kadar güç biriktirmişken o gücü en aza indirgemek ve aslında güçsüz bırakılmış Kürtlerle bu süreci yürütmek diye bir akıl devreye girmiş oldu. Hem Halep'te yaşananların kendisi bu, hem burada sürecin zamana yayılması. Çünkü güven dediğimiz şey, çünkü siyaset yapabilme kanalları dediğimiz şeyin hepsi bunlar için bağlayıcı. Ama bu bir güçsüzleştirme, elde ettiği kazanımları ortadan kaldırma ve zayıf bırakılmış bir alanla e, olası barış görüşmelerini yürütme çabası yine bir devlet aklının ürünü olarak karşımızda.
İşte yani Türkiye'nin tam olarak burada izlemesi gereken politika ne olmalı? Yani Suriye'de Kürtlere karşı e, tutum takınması nelere yol açabilir?
Şimdi Türkiye'nin öncelikli olarak sadece Suriye açısından değil, Kurtlar, Kürtlerle kurmuş olduğu ilişkiye dair yeni bir düzleme ihtiyaç var. Ondan imtina ediyor. Ee, bu toprakların e, ya da bu cumhuriyetin e, kuruculuğunda rol üstlenmiş, bu topraklarda değerler üretmiş, bu topraklarda e, kültürünü, kimliğini yaşamış ve yaşatmaya zorluklara rağmen devam eden e, Kürt halkıyla kurduğu ilişkinin biçiminin artık değişmesi gerekiyor. En temel başlık ne? Bu ülkede yaşayan Kürtler e, bir e, hukuk içinde değil, ciddi bir hukuksuzlukla ve yasasızlıkla devam ediyor bu meselenin kendisi. Dolayısıyla bir hukuka ihtiyaç var. Bunu özellikle Türkiye açısından söylüyorum bir anlamda. Bakın Türkiye'de Kürtler ayakta, Suriye'de Kürtler e, direnişte, yine İran'da Kürtler aynı şekilde direnişte. Bu, bu ortaklığın kendisi bile sınırların ne kadar anlamsızlaştığını gösteren temel meselelerden birisi. Sınırlarla ayırmış olabilirsiniz ama bugün işte Türkiye, Kürdistan'da herkesin sokaklara çıkması.
Yani Hewler, Süleymaniye gibi kentlerde de aslında büyük kitlesel eylemler olmuştu.
Evet, Hevler, Süleymaniye eksik söyledim. Yani birçok yerde savunulan şeyin adı, çok özetle söylüyorum, Kürtlerin tanınması ve Kürtlerin özgür olması. Şimdi bu görülmeyecek bir şey değil. Ee, siz istediğiniz kadar sınır koyun, istediğiniz kadar ulus devletlerle bütün baskı araçlarını uygulayın. Ama Kürtler hani yüz yıldır söylediği sözü, eylediği eylemi yapmaya devam ediyorlar. Bunun adı özgürlük, bunun adı tanınma. Dolayısıyla Türkiye'nin geçirdiği yüz yılın muhasebesini yaparak yüzünü Kürtlere, Kürtlerin taleplerine ve onun beraberinde aslında Türkiye'de yaşayan diğer halkların taleplerine çevirmek durumunda. Bakın Kürt halkının mücadelesinin öyle bir şey var ki eğer Türkiye'de yaşayan Türküyle, Kürdüyle, diğer kimlikleriyle, emekçisiyle, kadınıyla, işçisiyle bu ülkenin değişebileceğine dair bir umudu varsa bu umudu ayakta tutan şeyin kendisi Kürtlerin işte mücadelesine taşıdığı demokrasi ve özgürlük talebidir. Gerçekten çok ciddi bir e, itici güç. Yani insanların her umudunu kaybettiği yerde Kürt halkının her sözünün ya da her siyasetin, her politikasının çok güçlü bir etkisi var. Ve tabii ki bunda elbette ki Sayın Öcalan'ın katkısını ve etkisini de görmezden gelemeyiz bir anlamda. Yani Türkiye'de demokrasinin temel bir ihtiyaç olduğu bilgisi bu kadar yaygınken konuşacağımız şey hükümete güvenip güvenmemek, devlete güvenip güvenmemekten öte bu ortak mücadeleyi nasıl yükselteceğimiz üzerine. Bu konudaki imtinali hal ister istemez e, hani pozisyonları değiştirmiyor. Devletle toplum ilişkisi açısından pozisyonları değiştirmiyor. Belki buradan şeyi söylemek lazım. Hani bu barışı sadece Kürtlerin barışı olarak tarif etmek Kürtler açısından haksızlık olur. Sadece Kürtlerin barışı olarak görmek e, Türkiye'nin geleceğinden umudu kesmek olarak algılanmış olur. Çünkü bu çağrının kendisi de, mücadelenin kendisi de herkesin kendi olarak yaşayabildiği bir ülke gerçekliğini açığa çıkarabilmek. Türkiye'nin buna ihtiyacı var. Türkiye'deki siyasetin buna ihtiyacı var. Türkiye'deki siyasi partilerin buna ihtiyacı var. Esasen işçinin, emekçinin, kadının buna ihtiyacı var. Bunun adının da, yani ortak mücadelenin adının da barış olması gerekiyor.